La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. İstediğim sokakta asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. Bir merhabayla selamladım insanları. Gördüğüm karıncayı, küçük ama kıpırtıyı size veriyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. Bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Çünkü sokakta asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. Bir merhabayla selamladım insanları. Okul yolunda gördüğüm minik karıncayı, küçük ama içimdeki kıpırtıyı büyüklere size veriyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. La bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. La bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Hepinizin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun. Görüşürüz.